Eyzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El kariyah mel kariyah ve ma edrake mel kariye. Yeme yekunun nasu kel ferashil mebsus ve tekunul cibalu kel ihnil menfush. Fe emma men sekulet mevazinu fe huve fi raziye ve emma men haffet fe haviye ve ma mahiye narunu hamiye sadagallahu lazim subhane rabbike rabbi lizzeti amma yesifun ve selamün alel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin tekabbel minna ve şümezzana verham mevtana bi hürmetilli fatiha